Sen burada bekle.
Ne oluyor?
Rutkay Bey'le konuşmam lazım.
Niye?
Aldığımız kadın kriz geçiriyor. Bir köşede kilitlenip kaldı. Biz müdahale ettik ama kadın kımıldamıyor.
Götür beni kadına.
Olmaz, mümkün değil. Ne sen ne de Altay kadının tutulduğu yere gidemezsiniz.
Ya saçmalama. Tamam. Al şu silahı. Al şu telefonu da. Gözünü bağlarsın. Gittiğimiz yeri de görmem. Rutkay Bey'in de istediği olur. Anladın mı? Götür hadi. Burası mı?
Evet burası. Geldik. İçeride.
Suna Hanım. İyi misiniz?
Bırak, bırak.
Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
Kadın bu hale gelene kadar neredeydiniz?
Yaklaştırmadı. Yemin ederim yaklaştırmadı.
Gerizekalılar. Salaklar. Hepiniz gerizekalısınız.
Manyak.
Suna Hanım, ben Hilal. Altay gönderdi beni.
Oğluma söyleme olur mu? Benim halimle bilmesin. Pis. Her taraf pis. Pis.
Hayır, kimseye söylemeyeceğim. Merak etmeyin, ikimiz halledeceğiz bunu. Tamam mı? Bana güvenin. Kimse bilmeyecek.
Çok kötüyüm değil mi? Eskisi gibi değil.
Hayır. Ne kadar zarifsiniz, ne kadar güzelsiniz. Hastalık sizden hiçbir şey çalmamış. Hadi size yardım etmeme izin verin. Hadi benimle gelin. Lütfen.
Kimsenin beni böyle bilmesini istemezdim.
Ben kimse değilim Suna Hanım.
Seni de mi unuttum?
Biz hiç tanışmadık. Yani ben Altay'la bayağıdır görüşmediğim için. Ama aslında ben de aileden sayılırım.
Kimsin peki?
Altay'ın karısıyım ben. Gelininizim yani.
Her şeyi unutacağım birazdan biliyorum. Bu güzel an bile aklımdan yitip gidecek. Ama seni tanıdığım için çok mutlu oldum. Sen bunu sakın unutma, olur mu? Altay nerede?
Al bakalım.
Suna Hanım'ı bir daha o halde görmek istemiyorum. Anladın mı?
Anladık, anladık onu.